Elife Hobi YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu çocuk yeleğinin yapımını paylaşacağım. Ee, bu şekilde hanım dilendi bey beğendi motiflerinden oluşan, daha önce de paylaştığım e, dolama etek yapımının takımı olan bir yelek bu. Üstü olan bir yelek bu. Bu yelek üç dört beş yaş için uygun bir yelek arkadaşlar. Bugün sizlerle e, altı yedi sekiz yaş için uygun bir yelek çalışacağız. Tabii bu üç dört beş ya da altı yedi sekiz çocuğun e, yapısıyla da alakalı. Daha iri yapılı bir çocuksa ya da daha minyon bir çocuksa e, belki birazcık oynanabilir. E, bu arkadaşlar dediğim gibi üç dört beş yaş için uygun bir yelek e, ve bunu bir nokta yetmiş beş milimetre tığla ördüm. Aynı ip, orta kalınlıkta koton ipler arkadaşlar bunlar. Bakın bu şekilde orta kalınlıkta koton iplerle ördüm. E, aynı ip, sadece tığ numarasını değiştirerek yeleğimizin bedenini büyüttük. Burada yaptığımız. Bunu bir nokta yetmiş beş milimetre ile ördüm. üç dört beş yaş için. Bunu da e, üç milimetre tığla ördüm. Bu da altı yedi sekiz yaş için uygun bir yelek oldu. Dilerseniz e, ölçü de vereyim ki kafanızda netleşsin. E, rakamlar tam otursun. Şöyle açalım önünü. E, örme tarzı olarak tamamen tıpatıp aynı arkadaşlar. Sadece tığ numarası farklı. Bu göğüs ölçüsü, aynı zamanda etek ucu ölçüsü. Ee, siz çocuğunuzun göğüs kısmını ölçerek ölçünüzü belirleyebilirsiniz. Ee, bu altmış bir santim civarı. üç dört beş yaş için olan altmış bir santim civarı eni oldu. Yani göğüs ölçüsü sizin aslında baz alacağınız ölçü. Boy olarak onu da vereyim. Boy olarak da kırk santim civarı oldu arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Bakın boy da kırk santim civarı oldu. Kol genişliğini de hemen vereyim. Kol genişliği de on dört santim civarı. Bakın şöyle koyalım. on dört santim civarı da kol genişliği oldu. Ee, omzu çok detaylandırmaya gerek yok. Orası ya da şöyle hızlıca vereyim o kısmı da. Omuz genişliği de yedi santim. yedi santim civarı oldu. üç dört beş yaş için ölçülerimiz bu şekilde. altı yedi sekiz yaş için ölçülerimize hemen şöyle tek ucundan ölçelim. Evet, yetmiş dört santim civarı göğüs, göğüs genişliği, yani etek ucu genişliği. Boyunu hemen vereyim.
Şöyle düzeltelim. Boyu da yaklaşık olarak kırk beş, bakın kırk beş santim civarı. Kol genişliği de yaklaşık olarak on beş santim civarı arkadaşlar. Ee, altı yedi sekiz yaş için e, ve üç milimetre tığla şöyle göstereyim. altı sekiz, altı yedi sekiz yaş ve üç milimetre netleşmiyor söylüyorum ama evet üç milimetre tığla e, bu bedende bir yelek elde edebilirsiniz. E, şimdi eğer bu bedenlerde istemiyorum, mesela üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yaş değil de daha küçük ya da daha büyükler için yapmayı planlıyorsanız daha büyükler için tığ numarasını üç buçuk dörde çıkarabilirsiniz. Bu e, şablonla e, bu şekilde birazdan bahsedeceğim şablonundan. Şablonla daha büyük yaşlarda elde edebilirsiniz. E, yalnız daha küçük yaşlar için tığ numaranızı küçültmenizi tavsiye etmem. bir yetmiş beş milimetreden daha küçük bir tığ kullanırsanız örerken çok zorlanırsınız. Çünkü bu orta kalınlıkta bir ip bir hayli zorlar sizi. E, o yüzden motifin sıra sayısını azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada bir, iki, üç kademe motifimiz yapılıyor. Dördüncü de birleştirme yapılıyor. Onu iki kademe yapıp üçüncü de birleştirme yaparak da daha küçük bedenli yelekler elde edebilirsiniz. Bu tamamen e, çocuğunuzun göğüs ölçüsünü alacaksınız. Ona göre e, motiflerinizi, bu kaç tane motif varsa mesela biz yedi motif üzerine yaptık. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi motif. Göğüs ölçüsünü alacaksınız. yediye böleceksiniz. Elde edeceğiniz e, kaç santimetre ise eğer o motif boyutuna ulaşacak şekilde tığ numaranızı küçültebilirsiniz, sıra sayınızı küçültebilirsiniz ya da büyütebilirsiniz, artırabilirsiniz. Deneyerek o e, santimetreyi elde ettiğinizde istediğiniz bedende bir yelek elde edebilirsiniz. İnşallah anlatabilmişimdir. Şimdi şablon olarak da şöyle yediye bir, iki, üç motif arkadaşlar, yukarıya doğru çıkıyoruz. üç motiften sonra bakın öne bir motif ekliyoruz. Bunu daha detaylı anlatacağım tabii ki birleştirmede ama şimdi hızlıca bir bahsetmek istedim. Sonra araya bir kol altı boşluğu bırakıyoruz. Sonra arkaya üç motif, tekrar bir kol altı boşluğu ve öne diğer motif, diğer yaka kısmına olacak şekilde yeleğimizi tamamlıyoruz. Üstte de birkaç sıra yaparak buraya e, istediğimiz uzunluğu elde ediyoruz. Eğer daha büyükler için yapacaksanız oraya bir motif de ekleyerek orayı tamamlayabilirsiniz. Bir motif fazla geldiği için sıra sayısını artırıyoruz. Evet, bahsedeceğim ekstra bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Eğer kafanıza takılan şeyler olursa yorum kısmından bana iletebilirsiniz. Muhakkak döneceğim. Ee, evet, şimdi artık yeleğimizin yapımına geçebiliriz. Yeleğimize motif yapımıyla devam ediyoruz.
Evet, motifimiz çokça kullandığımız Hanım Dilendi Bey Beğendi motifi üç sıradan oluşuyor arkadaşlar. Sihirli halkayla motifimize başlıyoruz. Şöyle tutuyorum ipimi, bu şekilde çeviriyorum. Tığımı geçiriyorum, ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve zincirimin yanına iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, yani toplamda üç tane ikili trabzanım olmuş oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doladım. üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar üç tane üçlü trabzan, pardon ikili trabzan. iki ve üç. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyorum ve son ikili trabzan grubumu yapıyorum. Yani üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Evet. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum yine. Şöyle iki, üç zincir çekiyorum. İlk yaptığım zincir kısmının tepesine ilmek kaydırarak bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, şu ıı, sihirli halka yaptığımız ipin ucunu da şöyle çekiyorum ve motifimin göbek kısmını küçültüyorum iyicene. Şimdi buradan ipimi şöyle hemen çekmek istiyorum birkaç sefer. Sonrasında zorluk olmasın, her sırayı kendi içinde gizlersek sonrası için kolaylık olmuş olur. Şöyle birkaç kez çektik mi yeterli olacaktır. Evet. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. Yine ipimi tığıma sabitleyeceğim. İpimi tığıma sabitliyorum. Herhangi bir köşeden, şu üç zincirli köşeden örgüye başlıyorum. Şunu da ileri geri atarak yine gizleyelim. bir, iki zincir çekiyorum. Zincirimin yanına iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Diğer üç zincirlik boşluğa geçiyorum. Oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. bir, iki, üç zincir çekiyorum tekrar. Tığımın başına ipimi doluyorum. Aynı boşluğa, yani köşeye üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi tekrar bir zincir. Tığın başına ipimi doluyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. üç tane ikili trabzan. Tekrar bir, iki, üç zincir. Tığımın başına ipimi doladım. Aynı köşeye üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi tekrar bir zincir. Tığımın başına ipimi doladım yine. Bir sonraki yine köşe boşluğundayım. üç zincirlik. Oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi bir zincir çekiyorum yine ve başladığım noktadayım. Köşeye bir tane ikili trabzan grubu yapmıştık. Yanına bir grup daha yapıyorum. Yani üç tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum ve sıramı tamamlayacağım. üç. Şimdi bir, iki, üç zincir ve ilk yaptığım zincir kısmının tepesine tek çekme ile birleştiriyorum. Ve sıramı tamamladım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, sıramız da tamam. Şimdi yine şöyle hemen birkaç seferle ipimi içeriye çekiyorum. Evet. Tamamdır. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Evet, yine ipimi tığıma sabitliyorum. Herhangi bir köşeden yine başlıyorum. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Tığımın başına ipimi doladım. Zincirimin yanına yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandaki tek zincirlik boşluğa geçiyorum. üç tane ikili trabzanı buraya yapıyorum şimdi. iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine köşeye aynı yere üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar yandaki bir zincirlik boşluğa şuraya geliyorum. Oraya, şu kısma, oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum.
üç. Tekrar bir zincir çekiyorum. Köşeye geliyorum. Biraz önce yaptığım işlemin aynısını yaparak devam ediyorum. Ben başladığım noktaya kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, başladığım noktaya geldim ben arkadaşlar. üç zincirimi çektim ve ilk yaptığım zincir kısmının tepesine ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve motifimi tamamladım ipimi keserek. Evet. Motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, kolay bir motif. Hemen üç aşamada hallolabilecek bir motif. Şimdi artık birleştirme kısmına geçebiliriz. Evet, şimdi şu eteğim, e, yeleğimizin etek ucu arkadaşlar. Şu şekilde ben açtım. Bakın şöyle. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi motif e, etek ucundan başlayarak yukarıya doğru yapabilirsiniz. Yukarıya doğru yedi motifle başlayıp şöyle üç sıra, bir, iki, üç sıra yukarıya doğru çıktıktan sonra diğer şu ön, şu arka ve yine ön motifleri tekrar üstüne ekleyebilirsiniz. Ama ben, ben zaman e, açısından şöyle yan başlayacağım. Yani şöyle üç motifle başlayacağım. üç motifi yedi sıra götüreceğim. Aynı olacak aslında, aynı mantık. Hani kafanız karışmasın diye böyle açıklamak istedim. Siz dilerseniz yedi ile başlayıp üç sıra gidebilirsiniz. Ben dediğim gibi zamandan tasarruf etmek için üç sırayla üç motifle başlayıp yedi sıra çıkacağım. Sonra yukarıdaki bu öndeki ve arkadaki yukarıdaki motifleri üzerine tekrar ekleyeceğim. O halde şimdi birleştirelim, devam edelim birleştirmemize. Şimdi ben iplerimi, pardon motiflerimi ayarladım. Bu şekilde renklerine göre, bu şekilde renklerine göre ayarladım ben arkadaşlar. Renklerini planladım homojen bir şekilde dağılması açısından. Şimdi şuradan başlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde sıra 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 yedi sıra bitirmiş olacağım birleştirmemi. Şimdi şuradan başlıyoruz. Evet, şuradan ilk motifimi alıyorum arkadaşlar. Önce ipimi tığıma sabitliyorum. İlk motifimin şu köşesinden, herhangi bir köşesinden başlıyorum. Girdim. bir, iki zincir çekiyorum. Zincirimin yanına iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Şimdi bir zincir çekiyorum. Normal motif kenarı dolanıyoruz arkadaşlar şu anda. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Ee, biraz önce bahsettiğimiz motif gibi aynı şekilde daha devam etmeyeyim, uzatmayalım arkadaşlar. Bu şekilde şu köşeye kadar motifimin iki kenarını dolanacağım. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, dediğim gibi köşeye kadar geldim. İki kenarı dolandım ben arkadaşlar. Köşeye üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sonra motifimi çeviriyorum. Ters yüzü bana bakacak şekilde. Şimdi sıradaki motifimi alıyorum. Onu da düz yüzü bana bakacak şekilde, yani ters yüzler birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyorum. Ve şimdi öndeki motifteyim. Öndeki motifin köşesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi arkadaki motife, bakın şu köşedeki üç zincir çektiğimiz kısım. Arkadaki motifin tek zincirlik ilk boşluğuyla başlıyorum birleştirmeye. Birleştirdim. Şimdi öne geçiyorum. Öndeki motifin devam eden tek zincirlik boşluğuna üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Şimdi arkadaki motife geçiyorum yine, bakın devam eden tek zincirlik boşluk. Sık iğne ile bağladım. Öne geçiyorum. Öndeki bakın şu tek zincirlik boşluğa yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Şimdi arkaya bağlayacağım bunu. Yine devam eden, bakın şu devam eden tek zincirlik boşluk. Ona sık iğne ile bağladım. Şimdi köşedeyim. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. Öndeki motifimin köşesindeyim. iki, üç. Şimdi üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve arkadaki motifin köşesi, bakın şu. Arkadaki motifin köşesine sık iğne ile bağladım. Tekrar bir zincir çekiyorum ve artık bu motifimin birleştirme işlemim bitti. Bu motifimin kenarına dolanacağım. Köşeye yine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir. Tekrar bir, iki, üç tane ikili trabzan, bir zincir. Tekrar bir sonraki tek zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Bu işlemi e, köşeye geliyorum. Evet, köşeyi yapacağım buraya. Köşeden sonra şuraya kadar geleceğim arkadaşlar. Bu kısmı tamamlayacağım. Şu noktaya kadar geleceğim. Ee, oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, dediğim noktaya kadar geldim arkadaşlar. Motifimin kenarında dolandım. Şimdi köşeye üç tane ikili trabzan yaptım. <clears throat> bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Ee, yeni motif ekleyeceğimizde hep örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi diğer motifimi, yeni motifimi alıyorum ve yine e, ters yüzler birbirine bakacak şekilde son motifimin üzerine koyuyorum. Tığın başına ipimi doladım ve öndeki motifteyim. Öndeki motifin köşesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Şimdi bunu arkadaki motifin ilk tek zincirlik bu kenar kısmına sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar öne geçiyorum. Öndeki devam eden, devam eden tek zincirlik boşluktayım. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Şimdi bunu arkada devam eden yine motife sık iğne ile bağlıyorum. Tek zincirlik boşluğa pardon. Tekrar öndeyim. Öne üç tane ikili trabzan yapıyorum.
iki, üç. Şimdi yine arkada devam eden tek zincirlik boşluğa bağlıyorum. Şimdi önde köşedeyim. Köşeye üç tane iki trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Arkadaki motifim bakın şu. Onun köşesine, şu köşeye sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve artık yine motifimin şu kenarına dolanmaya başlıyorum. Köşeye üç tane iki trabzan daha yapıyorum. Mevcut olan üç ikili trabzanımın yanına. iki, üç. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şuradaki tek zincirlik boşluğa geliyorum devam eden. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine buradan arkadaşlar aynı şekilde motifimin şu köşeye kadar dolanayım. Ondan sonra şöyle boydan gideceğiz ama oraya kadar bir gelelim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, o köşeye kadar geldim. Şimdi bakın o köşeden bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Aynı noktaya, yani köşeye üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şu kısmı boydan boya dolanacağız arkadaşlar. Şu kısmı boydan boya dolanacağız. Ama ben şu köşe, şu kısmı nasıl geçtiğimizi görmek için yine devam etmek istiyorum. Şimdi şöyle bunu biraz şöyle geriye alayım motiflerimi daha iyi görünsün. Evet, şimdi aynı şekilde yandaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Biraz hızlı geçiyorum buraları. Köşeye kadar geleceğim. bir, iki, üç. Şimdi bir zincir çekiyorum ve köşedeyim. Köşeye şuraya üç tane bu kısma iki trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Bakın şu iki motifin köşesini bağladığımız üç zincirlik kısım. Bir zincir çektim. Şimdi bu kısma sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Ve artık diğer motifimin köşesindeyim. Oraya üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa yine üç tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Şimdi duruşunu bir göstereyim size. Evet. Bakın.
Köşe kısmımız bu şekilde olmuş oldu. Şimdi şu noktaya kadar geleceğim arkadaşlar. Dümdüz ilerleyeceğim. Şu noktaya kadar geleceğim. Ondan sonra yeni sırayı ekleyeceğiz. Şöyle yeleğimizin biraz önce gösterdiğim gibi düşünürsek şurayı tamamlayacağız. Sonra yeni bir sırayla devam edeceğiz. O halde ben köşeye kadar geliyorum. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, köşeye kadar geldim arkadaşlar. Şimdi oradan bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve yeni motife başlayacağım artık tekrar. Şimdi yeni motifimi alıyorum. Yine ters yüzler birbirine bakacak şekilde koydum. Tığımın başına ipimi doladım ve öndeki motifin köşesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bunu arkadaki motifin ilk tek zincirlik boşluğuna bağlıyorum. Tekrar öndeki motifteyim. Devam eden tek zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzanımı yapıyorum yine. Bu kısım aynı önceki gibi birleştirme yapılıyor. Bu motif bir sonraki motifte biraz farklılık olacak. Şimdi arkaya bağlıyorum. Tekrar öndeyim. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar arkadaki tek zincirlik boşluğa sık iğne ile bağladım. Önde köşedeyim şu an. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi e, bir zincir çekiyorum ve bir önceki sırada bakın şu şekilde birleştirdiğimiz bir nokta var. Motifleri birbirine bağladığımız nokta. Oranın tam ortasına bakın zaten bir boşluk var. Oraya sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve yine öndeki motifime geçiyorum. Köşeye üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi motifimi tamamlayacağım arkadaşlar. Bakın şunu yaptık. Evet. Birleştirdik. Şimdi şuraya kadar, köşeye kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, köşeye geldim arkadaşlar. Bakın şimdi yine bir, iki, üç zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Şimdi artık yeni motif ekleyeceğiz bu kısma. Yeni motifimi alıyorum. Yine ters yüzler birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyorum. Ve şu kısmı birleştirmeye başlıyorum. Öndeki motifteyim. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi yine arkaya geçiyorum. Tek zincirlik boşluğa sık iğne ile bağladım. Tekrar öndeki motifte tek zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki, üç. Şimdi yine arkaya geçtim. Tek zincirlik boşluğa bağlıyorum. Öndeyim yine. Bakın üç zincirlik, e, tek zincirlik pardon boşluğa üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar arkaya son artık tek zincirlik boşluğuma sık iğne ile bağladım. Şimdi önde köşedeyim. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Bakın bir önceki birleştirdiğimiz motiflerin tam orta noktası var. Oraya bakın bu şekilde sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi bu motifle bakın şöyle yapalım. İpimizin arası şöyle. Bakın şu kısmı birleştirdik. Pardon, şu kısmı birleştirdik. Artık şu kısmı birleştireceğiz. Hangi motifleri birleştiriyorsak daha önce şöyle üst üste koymuştuk. Şimdi bu motifleri birleştireceğiz artık. Şu kısmı birleştireceğiz. Şu iki motifi birleştireceğim için onlar ters yüzler birbirine bakacak şekilde üst üste gelecek biçimde koyuyorum. Ve artık oradan devam ediyorum motiflerimi birleştirmeye. Şimdi bir zincirimi çektim. Tığın başına ipimi doladım. Yine köşedeyim. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi arkada e, motifimin ilk tek zincirlik boşluğuna bunu sık iğne ile bağladım. Tekrar öndeyim. üç tane iki trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi tekrar arkaya geçiyorum. Tek zincirlik boşluğa bağladım. Tekrar öndeyim. bir, iki, üç. Tekrar arkada tek zincirlik boşluktayım. Bağladım. Ön motifin köşesindeyim artık. Köşeye üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Bir önceki sırada birleştirdiğim şu motiflerin orta noktasına, tam tepe birleşim noktalarına sık iğne ile bağladım. Tekrar bir zincir çektim ve öndeki motifimle devam ediyorum artık. üç tane ikili trabzan köşeye yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Bir zincir, tekrar köşe diye devam edeceğiz. Evet, bakın şu kısmı ve bu kısmı birleştirdim. Şimdi aynı mantıkla e, devam eden motifimi alacağım. Şunu bu köşeye kadar yapacağım, şuraya kadar. Sonra devam eden motifimi alacağım. Buraya koyacağım ve e, Bunu birleştireceğim arkadaşlar. Sonra da sıramı e, bunu da birleştirdikten sonra şurayı tamamlayıp sonra tekrar yeni sıra ekleyeceğim. Tıpkı burada şu sırada ikinci sırada yaptığım gibi işlemi devam ettireceğim. O sebepten şu an devam etmeyeceğim göstermeye arkadaşlar. Dediğim gibi bu motifi bunu tamamlayıp bu motifi ekleyip buralarını tıpkı şuradaki gibi birleştireceğim. Tamamlayacağım. Boydan burayı burayı geçeceğim. Sonraki sıra. E, şimdi şunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Ben e, burada yine şöyle tıpkı yeleğimde olduğu gibi bakın yeleğimin etek ucu yediye üç yukarıya doğru. Şimdi bunun bedeniyle şu ördüğüm yeleğin bunun bedeni farklı olduğu için yedi en için benim yeterli oldu. yedi motif ama boy belki üç motif yeterli olmayacak yukarıya doğru. Şimdi ben üç ile başladım. Hepsini tamamlayacağım, bitireceğim. Eğer ölçü benim için kısa gelirse yeleğin boyu bitirdikten sonra tekrar bir sıra daha dörde tamamlayacağım. Yani dörde yedilik bir parça yapacağım. Bir sıra daha ekleyeceğim. Yani boyunu kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Onu ifade etmeye çalışıyorum. Ee, en için beden büyüttüğüm takdirde boy için yeterli olup olmayacağını şu an kestiremediğimden dolayı böyle size ifade etmek istedim, açıklamak istedim. Ee, o halde ben bu e, üçe yedilik e, kısmı birleştirip geri döneceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim.